İsrail Gazze'de bir yandan katliam yapıyor, bir yandan da uyguladığı ambargolarla getiriyor. Başından bu yana Filistin'in yanında duran Türkiye, ihracat ve ithalatı kapsayacak şekilde İsrail'e yönelik ticaret yasağı getirdi. Filistinlilerin pazarına da Türk ürünlerinin ulaşmasını sağladı. Filistin Ulusal Ekonomi Bakanı Muhammed
ولكن في مقابل ذلك
açıklamalarda bulundu. Türkiye'ye teşekkür etti.
نؤكد عليه صحيح. يعني حقيقة منذ البداية، منذ إعلان الإجراءات التركية، ونحن أيدناها كوزارة اقتصاد فلسطينية وكحكومة فلسطينية، وبهذه المناسبة نكرر شكرنا وتقديرنا
Filistin hükümeti olarak en başından beri Türkiye'nin aldığı kararları destekledik. Bu vesileyle kardeş Türkiye'nin Cumhurbaşkanına, hükümetine ve halkına teşekkür ve takdirlerimizi iletiyoruz. Ve Batı Şeria'daki zalim savaşı bitirmesi için İsrail hükümetine baskı uygulamak olan bu uygulamalar için derin teşekkürlerimizi vurguluyoruz.
الشقيقة رئيسا وحكومة وشعبا، ونؤكد شكرنا العميق لهذه الإجراءات والتي هي هدفها الأساسي الضغط
مثلا سموتريتش في قريبا حكى عن بسط السيطرة في الضفة.
TRT Haber Kudüs muhabiri Mücahit Aydemir'in sorularını yanıtlayan Filistinli Bakan El-Amur, ticaret yasağının dışında tutulmasını istediklerini hatırlattı. İki ülke arasında bu konuda anlaşma sağlandığını belirtti.
وزارة التجارة التركية لاستثناء
Türkiye hükümetinden ve özel olarak Ticaret Bakanlığı'ndan Filistin pazarının bu ticaret yasağının dışında Filistin pazarı küçük ve savaştan etkilenmiş bir pazar.
هذه الإجراءات، حيث أن السوق هو سوق جدا حاجة إلى الاستثناء الحظر على التجارة مع إسرائيل، وقد تم ذلك ووافقنا مع وزارة التجارة التركية مشكورين على آليات وإجراءات
Bu nedenle İsrail'e uygulanan ticaret yasağından hariç tutulmaya ihtiyacı var. Türkiye Ticaret Bakanlığı'yla da bu konuda anlaştık. Pazarın devam etmesi ve Türkiye'den Filistin'e ihracatın sürmesi için sağlanan uygulamalar için müteşekkiriz.
من تركيا إلى فلسطين
Diyor.
تحديدها وتمت.
Muhammed El-Amur, Türk mallarının Filistin pazarı için önemini vurguladı.
يعني حقيقة إحنا التجارة مع تركيا هي أولوية.
Türkiye ile ticaret bizim için öncelikli bir konumda. Filistinli tüccarların Türkiye'den Filistin pazarına ithal ettikleri mallar, temel ihtiyaç ürünleri ve Filistin ekonomisinin.
البضائع التي يقوم باستيرادها التجار الفلسطينيون من تركيا إلى السوق الفلسطينية بحاجة إلها.
Filistinli Bakan, Türk mallarının Filistin'e ulaştırılma sürecine ilişkin bilgi verdi.
Filistinli ithalatçı bize, yani Filistin Ekonomi Bakanlığı'na gelerek ondan gerekli evrakları ve taahhütleri alıyoruz.
نحن يأتينا المستورد الفلسطيني إلى وزارة الاقتصاد، نأخذ منه الأوراق اللازمة والتعهدات اللازمة حتى تكون وجهة
Böylelikle Türkiye-Filistin arasında yapılan ticaretin toprakları olduğu teyit ediliyor.
لتركيا وفلسطين هي وجهتها الأراضي الفلسطينية وعمليات التأكد من ذلك، ومن ثم
Ardından da Filistin Ekonomi Bakanlığı olarak Türkiye Ticaret Bakanlığı'na onay gönderiyoruz. Onlar da bu malların yönünün Filistin pazarı olduğunu teyit eden gerekli işlemleri yapıyorlar.
التجار الفلسطينيون من تركيا إلى.